Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi D V R cihazımıza güvenlik kamera sistemlerinin bağlantısını, ayarlarını ve telefondan uygulamasını yüklemesini hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Videomuzda sağda görmüş olduğunuz D V R cihazımız sekiz kanallı, yani sekiz tane kamera bağlanabilen D V R cihazımızdır. Bir tane monitör kullanacağız. Ayarları ilk etapta monitörle yapacağız. Solda görmüş olduğunuz gibi, e, metal kasa olan iki tane kameramız mevcut. Bir tane bu şekilde, e, sundurma altına takılabilen, yani korumalıklı noktada takılabilen ufak kameramız mevcut. Bu şekilde kamera boğatları alıyorsunuz. Hard diskimiz, kamera kablosu, kameranın B N C soketleri, güç kaynağı, güç kaynağına enerji vermemiz için bu şekilde bir tane fişli kablomuz olması gerekiyor. Şimdi sisteme basit bir şekilde bir tane bu kameradan, bir tane bu kameradan bağlantı yaparak sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle kamera kablosu bağlantılarını, yani B N C konnektör bağlantılarını sizlere göstereyim. Daha sonradan D V R cihazımıza hard disk takarak artık bağlantımıza geçelim. B N C konnektöre baktığımız zaman bu şekilde tekli bir konnektör var. Bir de bu şekilde hazır konnektörümüz var. Burası bizim kamera sistemine bağlantı yapacağımız konnektördür. Hem kameranın arkasına hem de kamera güç vermek için kullanılan bu şekilde soketimizdir. Hazır soket olarak geçiyor. Bunların ayrı ayrı bağlantısı yapılabilen soketler de var. Onlar kanalımızda videosu vardır. Videonun açıklama link kısmına linkini bırakırım. Bir de şu siyahlarda ise bakın shield yok. Bunda da shield yok. Bizim normalde kablomuzda shield olması gerekiyor. Shield normalde parazite karşı engellemek amacıyla kullanılan kısımdır. Biz shield'e eksi voltu vereceğiz. Yani V eksi sıfır voltu vereceğiz. Burada ise sarı ve siyah kablomuz mevcut. Bunu nasıl bağlayacağım sizlere göstereceğim. Buradaki soketteki renkler her B N C konnektörde, her firmanın ürettiği konnektörde farklıdır. Bunlarla ilgili, e, farklı konnektör bağlantıları kanalımda mevcuttur. B N C konnektör, yani B N C konnektör diye yazarsanız kanalıma burada farklı bağlantılar sizin karşınıza çıkacak. Sizdeki elinizdeki hangi ürün ise videoyu izleyerek bağlantısını yapabilirsiniz. Kamerayı kutusundan çıkartıyorum. Öncelikle sizlere mantığını göstermek istiyorum. Şu şekilde. Kameraların arkası görmüş olduğunuz gibi bir kamera montajı, bir de güç kablosunun bağlantısı olan soketimiz mevcuttur. Biz bunları D V R cihazı arkasına bağlayacağız. Bunları ise kameranın olduğu kısma bağlıyoruz. Burası bizim güç soketimiz. Güç soketini sadece böyle takarak oturtuyoruz. Bunu ise kamera görüntü soketini, yani B N C konnektördür. Burada tırnaklar var. Burada bakın erkek kısmı, şurada dişi kısım var. Bunu dengeli şekilde sokuyoruz ve şuradaki kısmı çevirerek artık çıkmasını engelliyoruz. Bağlantılarını sizlere kablo üzerinden göstereceğim. D V R cihazından kameranın geleceği noktaya kadar kablomuzu çekiyoruz. Kablomuz normalde bakın bu şekilde bir boğatımız mevcut. İki parçadan oluşmaktadır. Arka kısmı ve ön kısmı. Biz buraya normalde şöyle göstereyim. Önce soketlerimi çıkartalım. Kameranın montajını normalde bu şekilde yapıyoruz. Bakın.
Buraya normalde vidalıyoruz. Bu akıllı vida olur. Sunta vidası olur. Çünkü plastik olduğu için rahatla giriş sağlayabiliyor. Buradan bağlantısını yapabiliyoruz. Ya da bizim normal dışarıdan gelen kablomuz ise bakın kameranın şurasında bir bağlantı boşluğu var. Kabloyu buradan içeri sokup bağlantı yapabilirsiniz. Burada bir boşluk yok ise buraları delip normalde kabloyu sokup ister silikon ile ister rekor kullanabilirsiniz. Rekor kullanarak yapabilirsiniz. Ama bizim normalde burada bakın genelde giriş noktası var. Kablomuzu buradan getireceğiz ve bu şekilde vidalama yaparak hiçbir şekilde etrafından su almasını engellemiş olacağız. Bağlantı normalde bu şekilde yapılıyor. Şimdi dışarıda önce bunların bağlantısını gerçekleştirelim. Öncelikle kamera kablosunu soyuyoruz. Şöyle bir on santim kadar soymamız idealdir. Dışarısındaki folyoyu böyle çıkartıyoruz. Bunu ister eksi volta yani güç kaynağına çıkacak olan V eksi yazan yere bağlayabiliriz ya da bunu buradan kopartabiliriz. Çünkü şuradaki şil kısmı zaten buna temas etmektedir. Şöyle çekerek kopartıyoruz. Buradaki şildi ise bakın şöyle çok az geriye alıyoruz, kesmiyoruz. Şöyle saçaklarını ayırıp içerisinden diğer kabloyu şöyle çıkartıyoruz. Bakın bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle içinden çıkarttık. Bakın kablomuz bir bütün olarak çıktı. Bunu işte şöyle kıvırma işlemini yapıyoruz. Görüntü kablosu içerisinde de harici olarak alüminyum folyo vardır. Bunlar paraziti engellemek için yapılmıştır. Ne için paraziti engelliyor? Bunlardaki parazit normalde yanından şebeke gerilim geçtiği zaman akımlı bir kablo geçtiğinde buralara bir parazit oluşturabiliyor. Görüntü böyle cimil cimil yani karıncalaşmış gibi görüntü çıkartıyor. Bu nedenle bunlar buraya konulmaktadır. Bunu da ister bu kabloyla vurabilirsiniz ya da kopartabilirsiniz. Çünkü buradaki shield kısmı zaten bunlara temas etmektedir. Kablo içerisinde görmüş olduğunuz gibi beyaz renkli içerisinde bakır var ve sarı ve yeşil kablomuz çıkmıştır. Normal şartlarda kablonun markalarına göre buradaki renkler değişir. Standardı kırmızı ve siyahtır. Kırmızı artı olur, siyah ise eksi olmaktadır. Burada ise istediğiniz rengi artı ve eksi yapabilirsiniz. Koyu renk olduğundan dolayı biz bunu artı yapacağız. Açık renk olduğundan dolayı bunu eksi volt yapacağız. Sarıyı eksi, yeşili ise artı yapacağız. Bu şilde ise eksi vereceğiz. Çünkü niye? Biz eksi volt veriyoruz, sıfır volt veriyoruz ki buradaki paraziti engellemesini sağlamak amacıyla yapıyoruz. Buraya ise görüntü kablosunu bağlıyoruz. Bu şekilde hazır soketimiz olduğundan dolayı bakın şöyle iki tane kırmızı, iki tane siyah, bir tane sarı var. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bunlar tam sırasıyla belli değil ama bir kırmızı, bir siyah kablo Şöyle göstereyim. Bir kırmızı bir siyah kablo sadece şuradaki güç soketinden gelmektedir. Bir kırmızı ve bir siyah kablo ise buradaki görüntü kısmından gelmekte. Sarı ise sadece şu ortada çivi olarak gözüken kısım görüntüdür. Yani görüntüden geliyor. Sarı görüntü, artı ve eksi ise kırmızı ve siyah yapacağız. Kırmızılar artıdır, siyahlar eksidir. Bunu videonun başında sizlere söyledim. Burada ise ne yapıyorduk? Biz normalde yeşil rengimiz koyuydu. Bunu artı yapacaktık. Kablomuzu soyuyoruz. Buradaki işlemi geçici yapacağımdan dolayı sadece şu anda burma işlemini gerçekleştireceğim. Normalde siz burada klemens kullanabilirsiniz. Lehim kullanabilirsiniz. Ya da güzelce burma işlemini yaptıktan sonra burayı izole bant ile bantlayabilir ya da makron geçirebilirsiniz. Ben normalde uygulama videosunu çektiğim zaman, yani montajını, yerinde montajını yapacağım. Orada lehim kullanacağım. Sağlıklı olması için lehim hiçbir zaman oksitlenme sağlamaz. Çünkü kameralar dışarıdadır. Ufak da olsa nem ve su gelebilir. Buralarda oksitlenmeler oluşabilir. Ama normalde bakın iki tane kırmızı kablomuz var. Bunu biz de bunu artı yapıyorduk. Bunu bu şekilde getiriyoruz. Güzelce vuruyoruz. Bakın güzelce vurduk. Elimizle vurduk. Çünkü tetere kablo. Daha sonra karga burun ya da pense ile güzelce çevirebiliyoruz. Bakın şöyle çevireceğiz. Hiçbir boşluk kalmayacak. Yani ark yapma şekilde çeviriyoruz. Basittir. İnce kablo olduğu için bakın bu şekilde güzelce vuruldu. Fazlalığını şuradan kesebilirsiniz. Burası fazlalık kısmı. Bu şekilde ucunu tekrar pense ya da karga burun vasıtasıyla şöyle düzeltebilirsiniz. En son ister buraya klemens kullanın, ister lehim yapın, ister bu şekilde makron ya da bantla izole edebilirsiniz. Şu şekilde de kıvırarak biraz daha sağlıklı yöntemi yapmış olursunuz. Bakın böyle biraz daha kıvırdık. Bu şekilde düzgün bir şekilde ekimizi oluşturduk. Şimdi ise eksi ucumuzu bağlayacağız. Eksi ucumuz neydi? Bizim normalde buradaki soketten gelen iki tane siyah kablomuzdu. Şimdi bunları soyuyorum. İki tane siyah kabloyu soyduk. Kamera kablosundan gelen sarı kablomuz neydi bizim? Eksi ucumuzdu. Bunu da eksi olan kısma bağlıyorum. Normalde e, markaya göre değişiyordu. Burada eğer siyah olsaydı siyahla siyah, kırmızı kırmızı bağlayacaktık. Burada eksi ve artı kendimiz belirliyoruz. Buradan gelen eksi ucumuzu buradaki siyah kablolarımıza bağlıyoruz. Tekrar yine el ile şu şekilde göstereyim. Bütün dış üzeresi, yani siyah ve sarı kısımları bir olacak şekilde şöyle ayarlıyoruz. Tutuyoruz ve güzelce burma işlemini gerçekleştiriyoruz. Elle yaptık. Daha sonra pensiyle vuruyoruz. Ucunda fazlalığı var ise fazlalığını alıyoruz. Yok ise şu şekilde kıvırarak çok az bir sıkıyoruz.
Burada ister lehim yapın, isterseniz e, dediğim gibi izole edebilirsiniz artık. Daha sonradan bakın bizim şu ucumuz eksiydi. Bunu buradan makaron geçirip ısıtabiliyoruz ya da bantlıyoruz. Bunu da şu şekilde eksi ucumuza bağlıyoruz. Şimdi önce burasını bantlayayım. Çünkü artı uca temas etmesin ve çıplak kalmaması için. Daha sonra bu şekilde eksi ucumuza bağlıyoruz. Bunu çünkü şu anda atladık. Şimdi şimdi güzelce bantlayacağız. Şöyle önce geriden başlıyoruz ki hiçbir saçağı bağımsız kalmasın. Bunu makaron ile de yapabilirsiniz ama herkesin de makaron olmadığından dolayı ben bu şekilde sizlere bantlı yöntemi gösteriyorum. Şöyle yaptık. Daha sonra ne yapıyorduk? Bizim eksi burasıydı. Kıvırdığımız noktayı alıyoruz. Shield dediğimiz kısmı bu şekilde eksiye doluyoruz. Daha sonra penseyle güzelce vuruyoruz ki gevşekliği kalmasın. Yine aynı yöntem. Şöyle çift kıvırıyoruz. Şimdi bant ile izole ediyoruz. Şöyle biraz geriden bantlıyoruz. Şöyle sıkı olacak şekilde bantlama işlemini yapıyoruz. Sıcaktan bandımız biraz erimiş. O yüzden elimize yapışıyor. Şöyle bunu da izole edelim. Şöyle izolemizi ettik. Şimdi geriye ne kaldı? Buradaki beyaz kablomuz ve sarı kablomuz kaldı. Bunlar ise görüntü kablosudur. Şu şöyle ikisinin arasında kalmaması için. Tamam. Şimdi bunun ucundan soyuyoruz. Bunun ucundan soyuyoruz. Bunları birbirine bağlıyoruz. Bunlar artık bizim görüntü kablomuzdur. Bu şekilde tekrar burma işlemini yapıyoruz. Pense ile vuruyoruz. Ve bu şekilde terse kıvırarak izole ediyoruz. Bant sıcaktan yapış yapış olmuş. Şöyle izolemizi ettik. Bunu komple de bantlayabilirsiniz. Çünkü kutu içerisinde olduğundan dolayı bantlamaya da bilirsiniz. Şimdi burası çift taraflı kısmı bağladık. Sırada işte kablonun karşı tarafı var. Bunu da bağlantısını yapıyoruz. D V R cihazına gelecek olan soketle bağlıyoruz. Bunu ise şu şekilde yapıyoruz. Önce de kablonun şurasını soyuyoruz. Bakın şöyle soyuyoruz.
Daha sonra çok az araya ayırıyoruz. Daha sonra şu şekilde yaparak buradaki folyoyu aradan çıkartıyoruz. Şöyle tornavida vasıtasıyla, evet, şu şekilde folyoyu aralayıp kabloya ulaşıyoruz ve kabloyu biz buradan çıkartıyoruz. Bakın şöyle çekerek şu uç kısmından kabloyu çıkartıyoruz. Artık parmak giriyor. Böyle çıkartıyoruz. Daha sonra burasını şöyle yapıyoruz ve burasını izole ile bantlıyoruz. İzole bant ile bantlıyoruz. Bunun amacı biz buraya D V R cihazın üstüne ya da yan tarafa uygun yerine güç kaynağını koyuyoruz. Güç kaynağı kablo direkt bu şekilde giriş sağlıyor. Buradan ise ucunu artık açıyoruz. Bu şilt kısmını zaten eksi bağlayacağız. Bunu kenara alıyoruz. Şöyle buruyoruz. Bunu buradan kopartıyoruz. Burası çok kısa. Bunu bu nedenle biraz şuradan soyuyoruz. Burada bizim sarı neydi? Görüntüydü. Sarıyı şu görüntü kablosuna bağlıyoruz. Şu şekilde görüntü kısmına bağlantısını yapıyoruz. Penseyle güzelce doluyoruz, yani sıkıyoruz. Daha sonra ters kıvırıp bu şekilde baskı yapıyoruz ki burayı artık izole edelim. Daha sonra bunu da siyah ile birleştiriyoruz. Ama biz bunu normalde yine güç kaynağının eksi ucuna bağlamamız gerekiyor. Bunu da en son güç kaynağı eksi ucuna bağlantı yapacağız. Şu şekilde. Buradaki şildi bant ile izole ediyoruz. Şöyle tekrar geriden başlayacağız. Bandımız çok eridiğinden dolayı bize zorluk çıkartıyor. Şöyle çıplak kısmını izole ediyoruz. Bant kısmı çok hoşuma gitmedi çünkü bant çok erimiş ama video çekmek istediğim için bu şekilde ilerleyeceğiz çünkü bu olay geçici. Sonra eksi uçları bu şekilde ekliyoruz. Penseyle sıkıyoruz. Bu şekilde bantladık. Görüntü kablosunu da bantlıyoruz.
Bağlantısı bu şekilde. Burayı ise güç kaynağına bağlayacağız. Şimdi D V R cihazı montajına geçelim. D V R cihazımızı açıyoruz. D V R cihazımız şu şekilde ufak bir kutudur. Şöyle çıkartıyoruz. Bakın arkasında bağlantı soketleri mevcut. D V R cihazımızın burada iki tane, bu yan tarafta iki tane vidası mevcut. Bunları sökerek üst kapağımızı çıkartıyoruz. Vidaları kenara alıyoruz. Daha sonra bu iki taneyi de söküyoruz. Vidaları tekrar kenara alıyoruz ve üst kapağımızı çıkarıyoruz. Kenara aldık. Hard disk noktamız burası. Şimdi hard diskin arkasına vidaları takıyoruz. Şurada vida takma yerleri mevcut. dört tane de vidamız mevcut. Hard diskimizi şu şekilde takacağımızdan dolayı önce şöyle soketi çıkartalım ki rahatla montajını yapalım. Bu soketi çıkardık. Şöyle soket yerini görelim. Öndeki vidalar bakın şöyle. Şu öndeki vidaları önce takıyorum. Daha basit olması adına. Şöyle taktık. Bunu da takıyorum. Bunu da taktık. Bakın burası kızaklı. Bu nedenle biz önce vidalarımızı buradaki kızak noktaya getiriyoruz. Şöyle size tersten göstereyim. Şöyle çok az bir gevşelteceğim. Bakın şu şekilde yine takıyoruz. Diğerleri zaten direkt dengeliyor. Bunları sıkıyoruz. Montajı bu kadar basit. Şu an diğer vidaları çok basit takabiliriz. Bunu da takıyoruz. Bu şekilde hard diski mekanik montajı bitti. Şimdi bunu bizim burada yerimiz mevcut. Buraya takıyoruz. Şöyle bakın göstereyim.
Şöyle taktık. Bu ise güç soketimizdi. Bunu da buraya takıyoruz. Çıkıntısı burada. Bunu da buraya taktık. Bunu sökmüştük. Şimdi bunu ise buradan takıyoruz. Ve bağlantısı bu şekilde. Şimdi kapağı takıyoruz. Artık enerjimizi vereceğiz. Şöyle yandan görmem için dik pozisyonu aldım. Hard disk montajını yaptık. Şimdi güç kablomuzu açıyoruz. Güç soketimiz neredeydi? Bizim buradaydı. Güç soketimizi taktık. Daha sonra mouse'umuz var. Mouse'u takıyoruz U S B yerine. Güç kaynağımızı ise açıyorum paketini. Genellikle böyle kameranın üzerine konur. L yazan yere fazı, N yazan yere nötr bağlıyoruz. Buraya toprağı, V eksi V artı, yani L, N, toprak. Buralara baktığımız zaman ise yanında da gözüküyor, bakın bir, iki, üç tane eksi uç, üç tane ise artı ucumuz mevcuttur. Şimdi harici olan kablomuzu şöyle güç kaynağımızın L yazan yere fazı bağlıyoruz. Nötrü bağlıyoruz. Daha sonra toprağa bağlıyoruz. Bu şekilde bağlantı yaptık. Şimdi ise artı ve eksileri bağlayarak kamera montajını bitirelim. Bizim D V R cihazındaki soketimiz buraya geliyor. Yani biz bunu buraya bağlıyoruz. Şu şeyi sokup çeviriyoruz ki bir daha çıkmasın diye. Eksi ucumuzu bantlamıştık. Eksi hangisi? Şu siyah kabloydu. Bakın şeritle beraber. Biz bunu güç kaynağının eksi ucu olan noktaya bağlıyoruz. V eksi neresiydi? Şurasıydı. V eksi noktaya bağlıyoruz. Bunları her kamera için tek tek aynı işlem uygulanacaktır. Şu şekilde biraz kıvırarak V eksi bağlantıyı yapıyoruz. Kameranın orta kısmından, yani kablonun orta kısmından kablo çıkarmıştık. Bunları ise uçlarını soyuyoruz.
Uçlar ince olduğu için şöyle kıvırıp bu şekilde yapıyoruz. Eğer tek kablo ise bizim zaten burada sekiz tane kamera geleceği için sekiz tane kabloyu burada biz ikişerli, üçerli, dörderli bölüp vurup bu şekilde bağlantı yapabiliriz. Çünkü üç tane eksi noktamız, üç tane ise artı noktamız mevcuttur. Yeşil bizim neydi? Artıydı. Artı neresi bizim burası? Buraya artıya bağlıyorum. Eksi neresiydi? Eksi şunlardı. Bir bakalım. Eksi şurası. Son nokta burası. Diğeri burası. Buraya bağlıyoruz. Biz bu noktaları aynı zamanda diğer kamera kablolarını da bağlayacağız. Bu şekilde soketimiz mevcuttu. Şimdi soketimizi ise kamerayı şöyle koyuyorum. Soket zaten belli. Gücü sadece şöyle içeri sokarak gücü oluşturduk. Görüntüyü ise taktık. Çevirdik. Bu şekilde sağlam. Şimdi buraya V G A kablomuzu da bağlayalım. Monitörden izlemek için artık bağlantımızı bitirmiş olalım. Buradaki kötü görüntü eleştiri almıyorum. Buradaki amacım sizlere tamamen sistem nasıl bağlanır bunu göstermekti. Şimdi V G A kablosunu da buraya takıyoruz. Görüntümüzü almak için. Şimdi sırasıyla fişlerimizi takıyoruz. Ekranın gelmesini bekliyoruz. H nokta iki yüz altmış beş Plus. Hard diski taktığımız zaman ilk etapta bizim burada bir buzzer sesi gelebilir. Biz ayarlardan fabrika ayarlarını getiriyoruz. Daha sonradan bizim hard diskimiz tanıyor ve sistem çalışıyor. Ama bu çok nadir olmaktadır. Bunu da size dipnot olarak söylemek istedim. Otomatik konfigürasyon yapıyor bakın şu anda saniye olarak söylüyor. Disk formatlanıyor çünkü bir kullandığımız bir formattı. Bunu şu anda formatlıyor. Sıfır hard diskimiz olsaydı bunu yapmayacaktı. Şu an diskimizi formatlıyor. Önümde kamera kablosu var. Şöyle. Şöyle yapalım. Evet, zaten görüntümüzü görebiliyorsunuz. Şu an formatlama yapıldı. Tamam diyor. Yapılandırma sihirbazına hoş geldiniz. Cihazınızın temel ayarlarını yapılandırmanıza yardımcı olur diyor. Next diyoruz. Buradan next diyoruz. Biz burada artık saatimizi girmemiz gerekiyor. Normal şu an saat iki otuz dört. Buradan saati değiştiriyorsunuz. Buradan tabii ki Türkiye seçmemiz gerekiyor. Yanlış işlem yapabiliriz. Buradan Bakın İstanbul var. Bunu seçiyoruz. Otomatikman burada saat değişiyor. Burada iki bin yirmi iki diyor. Biz bunu iki bin dört yaptık yanlışlıkla. iki bin yirmi dört. Burası ay bizim sıfır altı. Bu ise bugün ayın dokuzu sıfır dokuz. Buradan saati de değiştiriyoruz. Saat iki idi. iki yirmi üç yapalım. Burada işte tarih formatı var. Saat olarak var. Türkiye seçiyoruz. Next diyoruz. Geçerli fabrika varsa kullanıcı şifresi düz metin olarak görüntülenir. Güvenlik için lütfen mümkün olan en kısa sürede şifreyi değiştirin diyor. Şifremizi değiştirmemiz gerekiyor. Burada işte burada şifre gireceğiz. Biz bu arada şu anda kamera karşısı yapmayacağız. Ee, burada şifremizi giriyoruz. Yeniye kullanıcı adı, yeni şifre onayı veriyoruz. Next diyerek devam ediyoruz. Şimdi burada tabii ki otomatikman geri gelemiyoruz. Şifre istiyor. Kullanıcı adı. Şimdilik bu şekilde yapayım. Ben bunu daha sonra değiştireceğim. Şifre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, M yapalım bunda. Enter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, M yapmıştık. Bu şu an geçici bir şifremiz. Next diyoruz. Soru olarak var işte burada, e, unuttuğunuz bir nokta varsa bunları istiyoruz. Bunları mevcut tablomuzı istiyor. Gmail doğum günü ne zaman? İşte bunu tahmini bir şey yapıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yapalım. Enter. Bunu ise cep telefonu beş hanesi misal bir, iki, üç, dört, beş yapalım. Enter diyelim. Next diyoruz. Buradan bir şifre istiyor bize. Basit olacak şekilde bir tasarım yapıyoruz. Tekrar deneyiniz diyor. Tekrar deneyelim. Parola başarılı diyor. Burada ise test var. A'yı, A kablosu ise biz buraya bağlıyoruz. Bağladığımız zaman artık uygulama üzerinden de bunu izleyebiliyoruz. Bunu atlıyoruz şu anda. Buradan tabii ki artık mobil uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi geldik esas konuya. Telefonda kamerayı açıyoruz. Kamerayı açtığımız zaman şuradaki kare kodu okutuyoruz. Okuttuğumuz zaman bize burada link çıkmakta, bağla diyor. Biz de bağlayı seçiyoruz. Karşımıza Google Play çıkıyor. X M E Y Pro. Zaten bende bu yüklüymüş. X M E Y Pro açıyorum. Buradan next diyoruz.
Buradan next diyoruz. Next diyoruz. OK diyoruz. Bizim artık burada cihazımızı ayarlamamız gerekiyor. Uygulama açtığımız zaman daha önceden bizim bir tane D V R cihazımız var. Burada tanımlı yeni bir D V R cihazı tanımlamak için buradan sağ tuş yapıyoruz. A algılamaya geçiyoruz. Buradan A ayarları diyoruz. Burada bizim kare kodumuz çıkmakta. Uygulamaya giriş yaptık. Solda kare kod okuma işareti var. Buna bastığımız zaman kare kodu okuyabiliriz. Ya da geriye geliyoruz. Burada artı seçeneği var. Bizim N V R cihazımız olduğu için N V R'ye tıklıyoruz. Burada bakın yine kare kod okuma işareti var. Buna tıklıyoruz. Buradan ise A ayarlarına geçiyoruz. Ve biz de görmüş olduğunuz gibi A kablosu bağladık. Burada kare kodumuz çıktı. Kare kodu okutarak otomatik görmüş olduğunuz gibi bütün bilgiler gelmektedir. OK dediğimiz zaman ise bütün sistemimizi şu anda yüklüyor. Ve online. İnternet olduğu zaman online olacak şekilde bize yazmaktadır. Üzerine bastığımız zaman şu an tek kamera bağlı olduğundan dolayı tek kamera görebiliyoruz. Kaç tane kamera var ise işte bir kamera görüyoruz. dört kameraya bölebiliyoruz. dokuz kameraya bölebiliyoruz. Bu şekilde çeşitli bir şekilde e, bütün ayarları ve izlemeler yapabiliyoruz. Geçmişe dönük kayıtları izleyebiliyoruz ve canlı izlemede yapabiliyoruz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da size faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.